Gençler hoş geldiniz. Oktay Hoca ben. Hızlı tekrar serisine kaldığımız yerden devam edelim. Instagram'dan altı tane soru sormuştum size. Bunların çözümlerini yapacağız ama burada geniş her soru üzerinden o kısımla ilgili geniş bir tekrar yapmış olacağız. Yani kuru bir soru çözümü olmayacak. O yüzden lütfen e, videonun tamamını izlerseniz faydalı olacaktır. Bunu belirtmiş olalım. İlk olarak şöyle diyor T Y T kısmı ile ilgili. X yedi, Y sekiz ve Z dokuz atomlarının oluşturduğu anyonlar izoelektronik olduğuna göre bu anyonların yarıçaplarının sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi soruyu çözersin ama doğru bir şekilde yaklaşıp çözmen çok önemli. Ee, izoelektroniktir sorularında somutlaştırmakta fayda var. Yani yedi, Y sekiz ve Z dokuz diyor. Bir sayı verelim. Hepsinin eşit elektron sayısı oldu. Yani ne demek izoelektronik? Elektron sayıları eşit demek. Şimdi soy gazların sekiz A grubunun elektron sayılarından birini verelim. iki, on, on sekiz, otuz altı diyor ya. Ya on ver ya on sekiz ver. Yani böyle durumlarda tabii ki burada sayıya göre hani doğru mantıkla ilerlememiz açısından aslında on sayısını kullanabiliriz. Çünkü soy gazın işte, e, neonun elektron sayısı on. Hepsi ona benzemek istesin. on, on ve on olduğuna göre. Burası on olması için eksi üç, üç tane elektron alması gerekiyor. iki tane elektron alması gerekiyor. Toplamları dokuzu verdiğine göre bir tane elektron alması gerekiyor. Burada somutlaştırmak çok önemli. Şimdi olaya şu şekilde bakacaksın. Bunların yarıçaplarını karşılaştırın diyor ya. Normalde nötr atomların yarıçaplarını karşılaştırırken periyodik cetvelde kardan adam ne oluyordu? Yukarıya doğru çap küçülüyor ve sağa doğru da küçülüyordu. Kardan adamın gövdesi ve burnu. Ama iyonların yarıçaplarını karşılaştırırken burada elektron başına düşen çekim kuvveti. Elektron artı yüklüdür çekirdekte. Şey, e, pro, e, proton artı yüklüdür. Elektron ne kadar fazla kendine doğru çekerse bu elektron çekirdeğe daha yakın olur ve çap küçülür. O yüzden elektron başına çekim kuvveti büyük olanın çapı daha küçük olacaktır, tamam mı? Şimdi mesela bu proton sayısı olduğuna göre proton bölü elektron oranı yedi bölü on mudur? Yani yedi tane proton on elektronu çekmekte. Burada proton bölü elektron oranı sekiz bölü ondur. Burada proton bölü elektron oranı da dokuz bölü ondur. Yani her bir elektronu Z'de daha fazla çekim var değil mi? dokuz proton on elektronu çekiyor. Yani her bir hani oranlamaya gerek yok, uzun uzun göstermeye gerek yok ama sıfır dokuz, sıfır sekiz, sıfır yedi şeklinde hani bunu somutlaştırabilirsin ya da bunu yazmadan görürsün zaten. dokuz proton on elektronu çekiyor. yedi proton on elektron. Yani burada çekim, elektron başına düşen çekim az.
Çekim az. Çekim az olduğu için çekirdeği hayal etsene. Çekirdekte çekim azsa şu elektron daha uzakta değil midir? Çekim ne kadar fazlalaştı elektron daha çok çekirdeğe ne yapar? Yaklaşır ve çapı küçülür. Ama çekim az olduğu için çapı büyüktür. En fazla büyük çapa sahip olan burada x eksi üç olacak. Daha sonra y eksi iki ve en e, küçük çapa sahip olan çekimi en fazla elektron başına düşen çekimi en küçük olan olacak. Şey en büyük olan olacak. O yüzden cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Yani bu şekilde bakmanızı istiyorum. Ha, bunların nötr haldeki çaplarını karşılaştırın deseydi, şunların nötr halde, o zaman periyodik cetveldeki yerinden iki beş, iki altı ve iki yedi diyecektik. Yani hepsi ikinci periyotta, biri beş A grubu, diğeri altı A grubu, diğeri de yedi A grubu. Bakın şöyle X, Y, Z çaplarını karşılaştırın deseydik çapları, o zaman periyodik cetvelde kardan adamdan bak sağa doğru kardan adamın ne oluyordu? Burnu küçülüyordu. O zaman çapları arasında en büyük olan X büyüktür, Y büyüktür, Z olacak. Tamam? Hani şimdi e, nötr haliyle iyon halini farklı şekilde karşılaştırmamız gerekiyor her zaman. Ben bir de burada hatırlatmak için bunların birinci iyonlaşma enerjilerini karşılaştırın desem ne yaparsın? Bir düşün bakalım. Birinci iyonlaşma enerjileri. İyonlaşma enerjisi de elektron koparmam için verilmesi gereken enerji. Ana mantığı şudur. Çap küçüldükçe elektron koparmak zorlaşır. Çünkü çekimi artar onun. Mesela şuradan elektron koparmak ve şuradan elektron koparmaya baktığım zaman sekiz A'dan elektron koparmak daha zordur. Hem çapı küçük hem kararlı yapıdadır. O zaman periyodik cetvelde sağa doğru iyonlaşma enerjisi artar ama genellikle artardı hatırlarsan. En sağda olan burada nedir? yedi A'nın iyonlaşma enerjisi, yani Z'nin iyonlaşma enerjisi en büyük. Daha sonra işte bunu şunun için sordum size. Şunu ara ara karşınıza getirecekler. beş A ile altı arasında yer değiştiriyordu. Bir de iki A ile üç A'da yer değiştiriyordu. Yani burada X büyüktür Y olacaktır. Normalde küresel simetri özelliğinden dolayı böyle bir durum var. Bunu da hatırlatmış olduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi ikinci sorumuz şöyle diyor bize. Metallerin elektrik akımını ve ısıyı iletmelerinin nedeni arkadaşlar, metallerde son yörüngelerinde e, boş orbitaller var. Örneğin işte magnezyum on iki bir metal, elektron dağılımı yaptığım zaman bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki var ya, son yörüngesinde üç P boş. Normalde üç P'de sıfır. İşte elektronlar bu boş orbitallerde rahatlıkla hareket edebiliyor şuradaki elektronlar. Ee, ve o arada elektron buradan geçtiği zaman buranın pozitif yüklü olduğunu e, oluşumu oluyor. Pozitif yük oluyor. Yani hem elektron hareketi ve pozitif yüklerden dolayı şu şekilde metallerde arkadaşlar bir elektron denizi durumu söz konusu yapısı olarak metallerin ve elektron denizindeki elektronların hareket etmesiyle metaller katı halde, sıvı halde her türlü elektrik akımını ne yapar? İletir. Tamam.
Yani şimdi molekülleri arasındaki anlık dipol oluşması, zaten molekül kavramı bakın C olamaz. Şunu da hatırlatayım. Molekül kavramı kime deniyor? Molekül ametal atomlar topluluğuna. Mesela O iki bir molekül veya N H üç bir molekül. Bunlar ametal atom topluluğu. Tutup işte mesela kalsiyum oksit bir molekül değildir. Metal varsa moleküler yapıda değildir arkadaşlar. Aman dikkat edin. Metaller yani bileşik iyonik yapıdaysa iyonik birim hücrelerden oluşur, tamam mı? İyonların örgü yapısı bu iyonik bileşiklerde olan bir şeydir. Bunu belirtmiş olalım. Yani elektron denizi olayını burada elektron hareketi. Elektrik iletkenliği ile ilgili yine e, birkaç bilgi vermek istiyorum hazır bu soruyu sormuşken. Şimdi e, metaller iletir dedik, tamam mı? Elektriği metaller nasıl iletir? Elektron hareketiyle iletir. Tamam. İyonik bileşik, şey kovalent bileşikler, kovalent bileşikler. Şimdi asit ve bazların sulu çözeltisini hariç tutmak e, koşuluyla kovalent bileşikleri arkadaşlar iletmez. Yani en çok karşınıza çıkacak olan glikoz C altı H on iki O altı. Katı hali de iletmez. Sen bunu sıvılaştırırsan yine iletmez. İyon durumu söz konusu değildir. Suya atarsan suda çözünür ama e, iyonlaşarak çözünmez. Çünkü bir iyon durumu yok. Çözünür. Sulu hali de iletmez. Yani her türlü iletmez. Tamam mı? Buna da dikkat et. İyonik bileşiklerde iyonik bileşiklerde hemen onu da yazayım. Örneğin en iyi bildiğiniz iyonik bileşik nedir? Mesela sodyum klorür. Sodyum klorürün de katı hali iyonlar var ama katı halde bu iyonlar hareketli değil, iletmez. Ama sıvı hali getirirsen iletir ya da sulu çözeltisi iletir, tamam mı? Yani bir X bileşiğinin katı hali iletmiyor ve sulu çözeltisi iletiyor diyorsa bu X maddesi iyonik bileşiktir. Anlaştık mı? Bunu da anlaşmış olalım. Bunlar da iyon hareketiyle iletir. Metaller elektron hareketiyle, e, işte şeyler, iyonik bileşikler veya işte asit ve bazların sulu çözeltileri iyon hareketiyle elektrik akımını ne yapar? İletir. Tamam mı? Asit ve bazların sulu çözeltileri de iletir. Ama bak şimdi kovalent deyip burada buna iletmez demeyeceğiz. Çünkü bu bir asit iyonlaşarak ayrılır. Veya işte sodyum hidroksit bir bazdır. Yine sulu çözeltisinde iyonlar vardır. Bu iyonların hareketi vasıtasıyla elektrik akımını iletir diyoruz. Gelelim üçüncü soruya. Tabii ki bu üçüncü soruda bayağı bir e, farklı cevap verenler oldu. Oran çok değişti burada. İlk defa görenler yine videoyu durdurup da çözebilir bunu. Bence çözün. Önce düşünün üzerinde. Eh, Şöyle diyor, iki tane maddeden bahsediyor. Işığı saçtığı, birincisinde ışığı saçar, bileşenleri süzülerek ayrılır. Işığı saçmaz, bileşenleri süzülerek ayrılmaz. Özellikleri verilen karışımların diyor, türlerini soruyor size. E, verilen karışımlar hangisine doğru verilmiştir? Koloid, çözelti, çözelti, süspansiyon, süspansiyon. Şimdi şunu hatırlatmak istiyorum. Şu tabloyu, sayı doğrusunu bilirsen işin daha da kolaylaşacak. Bakın öyle. Şimdi dağılan tanecik sayısı mesela işte suda dağılan ya da işte bir sıvıda veya bir madde içerisinde dağılan tanecik sayısı on üzeri ya da şuradan başlayalım. bir nanometre ile bir nanometre ile e, bin nanometre arasındaysa bin nanometre arasında şöyle diyelim. bir nanometrede on üzeri altı, özür dilerim, on üzeri eksi dokuz metredir. Şurası da on üzeri eksi altı metredir. Burada şöyle söyleyeceğim. Eğer dağılan tanecik sayısı bu bir nanometreden küçükse biz o karışımı çözelti olarak kabul ediyoruz. Çözelti. Tamam. Dağılan tanecik sayısı bir nanometreden büyükse buraya da heterojen karışım. Heterojen karışım olarak alıyorum karışım. Ama tanecik sayısı bir ile bin nanometre arasındaysa, yani aslında çözeltiye yakınsa, daha küçükse buraya da koloid diyorum. Koloid. D ile gösterilir. İşte D ile gösterilir. Önemli değil. Kolloidal yapılar vardır. Heterojen karışımlarda kolloidal yapılar vardır. Örnek verecek olursak baktığın zaman sen bunu homojen gibi gözle zaten gör, görsün, e, homojen diyesin gelir ama bu mesela süt kolloidal bir yapıdır. Mesela kan kolloidal bir yapıdır. Çalkalanmış yumurta, çalkalanmış yumurta kolloidal bir yapıdır. Jöle kolloidal bir yapıdır yine bunlar. Yani aynı zamanda kolloidal yapı mesela süt emülsiyon yapısındadır aynı zamanda. Ne? Sıvı sıvı heterojen karışımdır. Tamam. Eğer e, bunu bu şekilde bilmemiz lazım. Şunu söyleyeyim. Kolloidler e, baktığın zaman homojendir ama bir işte e, lazerle bir ışık demeti yolladığın zaman çözeltide şöyle bir ışık demeti yolluyorum arkadaşlar. Bunun da anlaşılması lazım ki önemli olsun. Şöyle. Bu ışık demetinin eğer elimdeki madde çözelti ise, bakın şu çözelti olsun ya da saf madde de olabilir. Çözelti ise şuradan bir ışık gönderelim. Işık demetini yolluyorum. Bu ışık demeti çözeltide geçtiği yol görülmez. Tamam mı? Ama elimdeki madde e, şeyse e, heterojen karışımsa ışık demetinin geçtiği yol görülür. Yani şöyle bir maddede heterojen karışım diyorum. Heterojen karışım.
Gözle baktığın zaman çözelti gibi görülür kolloidlerde ama ışık demetini saçar. Saçan o zaman heterojen. Hatta buraya hani boyut fazla olduğu için buraya ne oluyor? Süspansiyon diyoruz. Tamam mı? Süspansiyon yapısıdır. Artık on üzeri eksi altı metreden büyük olan katı sıvı karışımlarda görülür bu boyut büyüklüğü. Ee, bunu böyle söyleyeyim. Tyndall etkisi diyor. Yani soruya gelecek olursak ışığı saçar diyor. Şimdi ışığı saçtığına göre zaten hani olay bitmiştir. Çözelti olamaz. Çözelti ışığı saçmaz. Zaten birinci öncülde kolloid, kolloid, süspansiyon, süspansiyon demiş. İşte şu cümle önemli. Bileşenleri süzülerek ayrılır. Arkadaşlar süspansiyonda bileşenler süzülerek ayrılır. Kolloidlerde çok çok küçük tanecik olduğu için bunlar süzme yöntemiyle ayrılmıyor. Tamam mı? Yani uygun ona süzgeç kağıdı yok. O yüzden işte sütü işte ayırarak yağ ve suya ayıramıyorsun işte bileşenlerine süzerek diyelim yani. Bunu o yüzden burada süzülerek ayrılır dediğine göre kolloidi de işaretleyenler var. Hayır, süzülerek ayrılan heterojen karışımdan süspansiyonlar. Tamam? Kolloidler değil. Ee, o zaman bu kime giriyor? Süspansiyona giriyor. Süzülerek ayrıldığı için. Ee, ışığı saçmaz, bileşenleri süzülerek ayrılmaz. Hem ışığı saçmayacak hem süzülerek. Zaten ışığı saçmayan ne? Çözelti. Buradan zaten çözelti olduğu çıktı arkadaşlar. Bileşenleri de süzülerek ayrılmaz diyor. Zaten süzerek tuzlu suyu ne kadar da süzersen süz yine ne olur? Tuz ve su süzgeç kağıdından süzüntüye aşağıya iner. E, bunu bu şekilde ifade etmiş olalım. Yani süspansiyon ve çözelti. Tamam mı? Durdurup tekrardan kendinde bir üzerinde düşün ki kalıcılığı olsun. Bunu da belirtmiş olduk. Sonra yine karışımların ayrılması kavramı da karışabiliyor bazen. Kavramlar birbiri içerisine geliyor. Onlarla ilgili de soru çözümü yapacağım. Şimdi gelelim A Y T kısmında enerji sorusu. Kimyasal tepkimelerde enerji kısmına çözelim bu soruyu. Grafiğe göre tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Tepkime ısısı sıfırdan küçüktür. Şimdi arkadaşlar amaç burada konuyu tekrar etmek. Şimdi delta H tepkime ısısı, tepkime entalpisi iki şekilde bulunur. Ürünlerin entalpilerinden ürünler eksi girenleri çıkararak bulabildiğin gibi delta H'ı arkadaşlar E A I eksi E A G eşitliğinden de buradan da bulabilirsin. Şimdi ürünler şurasıdır. Ürün kısmı şu yeşille gösterdiğim, giren kısmı da kırmızıyla gösterdiğim kısımdır. Ürünler altmıştır. Bak altmış kilojülmüş, girenler de otuz kilojülmüş. otuz kilojül ve ne oldu? Artı otuz çıktı. Ve şunu unutmaman gerekiyor. Delta H sıfırdan büyükse bu tepkime endotermik. Bunu bileceksin.
Delta H sıfırdan küçükse, delta H küçüktür sıfırsa bu tepkime de egzotermik. Yani bazı konu mesela yani şurada kaybetmeyin yani toptan yaklaşmayın. E hani mesela bazı konuları yetiştirememe durumun oluyor ya da eksik kalma. Ya konunun tamamını bitiremeyebilirsin ama o konu içinde öğrendiğin şeyleri en azından sağlam öğren. Yani şu bile bir soruyu çözmene çoğu zaman şıklardan şu bilgi bile yetebilir yeri geldiği zaman. Hani sen enerji konusuna ya yetiştiremeyeceğim, bakamam, başlamamam demek yerine, toptancı yaklaşmak yerine alabildiğince o konuda ne öğrenebilirim onu çıkar yani. Tamam mı? Bu da sorularla olur işte. Yani soru deneme çözersin, denemenin çözümünü izlersin vesaire veya böyle işte videolar izlersin. E, bak buradan çıkar, hatırlarsın yani. Delta H küçüktür egzotermik dedik ve şu eşitliği yaptık. E, tepkime ısısı sıfırdan küçüktür. O zaman sıfırdan küçük değil, sıfırdan büyük çıktı. Bak artı otuz çıktı endotermik. Şimdi girenlerin enerjisi ürünlerinkinden büyüktür. Zaten gördüğün gibi şuranın giren tepkime böyle geliyor. Moleküller bu tepeyi böyle geliyor, geliyor, geliyor. Enerjisi yeterli olanlar, eşik enerjisini geçenler ürüne dönüşüyor. Zaten böyle ilerliyor. Tamam mı? Yani şurası tepkimeye giren olduğuna göre, şurası da ürün olduğuna göre o zaman girenlerin enerjisi ürünlerinkinden küçük bir şey büyüktür ifadesi, bu da yanlış. İleri aktifleşme enerjisi geri tepkimeninkinden küçüktür. Geri tepkimeninkinden. Şimdi ileri tepkimenin, özür dilerim, aktifleşme enerjisi geri tepkimeninkinden küçüktür. Şimdi bu E A I demek. E A I, tamam mı? Yani ileri aktifleşme enerjisi. Başlangıçtan, burası da hep karıştırılır ya. Başlangıçtan tepeye kadar giden bu tepkimenin ileri aktifleşme enerjisi. Moleküller buradan çıkıyor, tepeye geliyor. İleriye doğru, yani şu mesafe. Bu arada aktifleşme enerjisinin eksisi olması hep mesafedir. Aradaki büyüklüktür. Burada mutlak halidir. Yani ileri aktifleşme enerjisi dediğimiz bu tepkimenin E A I'si yüz ondan otuzu çıkararak bulursun ki bu da seksendir. Geri aktifleşme de tepeden ürüne kadar olan şu yeşille gösterdiğim kısımdır. O zaman buraya da E A G diyorum. E A G'si de bunun aradaki fark, yani ellidir. Tamam. Bana ne sormuştu? İleri tepkimenin, yani e, tepkimenin aktifleşme enerjisi de dese ileri tepkimeyi düşüneceğim bu arada. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi geri tepkimeninkinden küçüktür. Aynen. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi seksen. E A G geri tepkimenin aktifleşme enerjisi burada E A G geri tepkimenin aktifleşme enerjisi de elli. Küçük olduğunu e, görmüyorsun. Büyük olduğunu görüyorsun. Biri seksen, biri elli. Arkadaşlar aktifleşmiş kompleksin enerjisi de tam tepe noktası. Moleküller tam çarpıştığı anda, şimdi bu K artı L molekülleri birbirine geliyor ya, yaklaşıyor. Tam çarpıştığı andaki yüksek enerjili kısma, en tepe noktasına aktifleşmiş kompleks deniyor. Kararsız bir yapı zaten. Çünkü yüksek enerjili.
O yüzden tepe noktası yüz ondur. Burada da dediğim gibi kavramlar e, unutulmasın, karıştırılmasın. E, bir ile E A I var. İleri aktifleşme enerjisi. İleri demez, sadece aktifleşme derse ya da eşik derse de yine burayı e, göz önüne alacaksın, tamam mı? Aktivasyon enerjisi de diyebilir. İşte geri de tepeden aşağı kadar, ürüne kadar olan kısım karışabiliyor. Tekrar söylüyorum bazen. Yani burada e, onları belirtmiş olalım. Ve bunların arasındaki fark, bak delta H E A I eksi E A G'den de bulunur. Bunu da bir tamam pratik olarak yukarıyı gördük ama mesela E A I buna ne? seksen. E A G ne? elli. Yani zaten yine burada da delta H artı otuzdan çıktı. Belirtmiş olalım. Yani şöyle verdi grafiği diyelim. Mesela şuradan başlattık. E, eksi yirmi dedim. Şöyle geldi. Şurası da işte yüz dedim. O zaman ileri aktifleşme enerjisi nedir diye sorduğu zaman başlangıçtan tepeye kadar olan kısımdır. Aradaki mesafe arkadaşlar, mutlak mesafe yani. Tamam mı? Mesafesi nedir bunun? yüz buradan, yirmi de buradan. O zaman E A I'si bunun yüz yirmi olacaktır. Geri aktifleşme enerjisi de tepeden ürüne kadar olan kısım. Aşağı sıfıra falan indiriyorsunuz bazen, olmuyor. Tepeden ürüne kadar işte şuradaki mesafe diyelim. Tamam. Belirtmiş olalım burada. Ne yaptık? Bu soruda da endoyu, egzoyu hatırladık. Delta H'ın bulunum kısımlarını hatırladık. Aktifleşmiş kompleks nedir onu hatırladık. Yani bu şekilde. Gelelim buraya. Hız ünitesiyle ilgili bir sorumuz yine. Ee, yine demeyelim, bir tane var burada. Bir kimyasal tepkimenin hızını veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şöyle ifade edeyim. Örneğin şöyle bir tepkime olsun. Hızın iki şekilde, hani bunları da hatırlatmak istiyorum sana. Örneğin bu tepkime bir saniyede gerçekleşsin. bir saniyede. bir saniyede bir mol bundan harcanırsa bire üç olduğu için üç mol bundan harcanır. iki mol de bundan harcanır. Tepkime hızı R ile gösterilebilir ya da hızla gösterilebilir. Madde miktarındaki değişim bölü zamandır. Yani delta T aşağıda olacak. Şimdi N mol sayısı, T zaman, mo-, molarite, derişim. Hani burada e, yukarısı değişim, madde miktarındaki değişim. Burada ne olabilir biliyor musun? Bu mol olabilir. Mol olabilir. Molarite olabilir. İşte gram olabilir. E, bunlar değişir. Yani hani neyle ifade ettiğine bağlı, bölü zaman. Zaman olacak aşağısı. Zaten şu zaman aşağısı olmayanları bir eliyoruz şurada. K D denge sabitiyle bir alakası yok değil mi? Denge sabiti bu arada onu da söyleyeyim. Ürünler bölü girenlerdi. Hızdan sonra dengeyi görüyoruz. Tamam mı? İleri ve te- geri tepkime hız bağıntılarının karşılaştırmasıyla, eşitlenmesiyle oluşuyordu. Yani bununla da ilgisi yok. Madde miktarındaki değişim, delta değişim bölü zaman oluyor bu. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Bunu belirtelim ama buradan tabii ki böyle kalmayalım. Bu soruyu çözüp geçmeyle kalmayalım. Bununla ilgili birkaç soru tarzı var. Onları göstermek istiyorum.
Canımızı sıkan soru tarzı aslında. iki üç yıl önce de Ö S Y M tarafından soruldu. Yani biraz hani tam oturmadığı zaman sıkıntı yaşıyorsunuz. Ee, bu arada şimdi bu formül var. Bir de tepkime hız bağıntısını ne demekti? Hız bağıntısı, onu da söyleyelim hazır. Bağıntısı da K çarpı hız sabiti girenleri alıyorduk hatırlarsan. Girenler N iki çarpı H ikinin derişiminin küpüydü. Şu katsayısı üç olarak geliyor yani. Tamam mı? Yani hızla ilgili bir ilk söylediğim şu B seçeneğindeki eşitlik var ki soruya göre işlem yapacaksın orada. Ee, işte mesela mol bölü saniye dediği zaman işte hızı diyor mesela soruda, hızı kaç mol bölü saniyedir diye sorarsa mol bölü saniyedir. Sen molü saniyeye böleceksin. Tamam mı? Yani soruda kaç mol bölü litre saniyedir diye sorarsa şimdi mol bölü litre molarite. Molariteyi saniyeye böleceksin. O değişimde yani pay ve payda da yapman gerekiyor. Bazı soruda da gram bölü dakika der örneğin. Gram bölü hızı kaç gram bölü dakika. O zaman gramı dakikaya böleceksin. Aslında o tür sorularda birime bakıp neyi neye bölmen gerektiğini rahatlıkla çıkıyor. Ben burada hız bağıntısını söyledim de bir de e, artık mesela N ikinin hızını sorsa bana bir mol harcandı ya bir saniyede. O zaman bir mol bölü saniyedir değil mi? İşte H ikiyi sorduğu zaman nedir? üç mol bölü saniyedir. N H üçü sorduğu zaman R N H üç o da arkadaşlar iki mol bölü saniyedir. Yani şuraya dikkat edin. Kas sayılarıyla hızları doğru orantılı. Kas sayısı büyük olanın hızı da büyük. Aralarındaki hız bağıntısını yazın desek şöyle diyebilir miyiz? İşte altıda birleşebilir mi? altı R N iki eşittir iki R işte H iki o da eşittir üç R N H üç. Değil mi? Çünkü altıda birleşebilir. Böyle bir eşitlik yazabilirsin. Ya da ya da şöyle bir şey var. Madde miktarındaki değişim bölü zaman dedik ya, dikkat. Delta T N ikinin derişiminin değişimi bölü delta T. Dikkat. Eşitlik yapmak zorunda yapacağım burada, tamam mı? Şuraya dikkat edin. Delta T H ikinin derişimi bölü zaman şey e, eşittir. Bu da delta N H üçün değişimi, derişiminin yani molaritesinin değişimi bölü delta T. Şimdi ben bunları eşitlemek istesem, şu anda bunlar şu haliyle eşit değil. Ne yapmam lazım biliyor musunuz? Dikkat. Böyle A seçeneğinde diyecek ki, atıyorum şunu diyecek size. E, delta N iki bak şöyle diyecek. Bölü delta T eşittir. E, bir bölü beş işte sallıyorum burada. Delta işte H iki bölü işte delta T doğru mudur diyecek bu eşitlik. Sen şunu yapman lazım. Değişimleri biliyorsun zaten. Yani ben burada mol dedim ama molar da olur. Atıyorum bir molar buradan, üç molar buradan, iki molar da buradan oluşur. Değil mi? Molle doğru orantılı.
Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. İçerisine böyle bir şey gördüğünüz zaman katsayısındaki değişimi, şu katsayısı bir ya arkadaşlar. İçerisine yaz zaten. Değişimi bunun bir. N ikiyi gördüğüm yere bir yaz. H ikiyi gördüğüm yere değişimi üç yaz. N H üçü gördüğüm yere de değişimi iki yaz. Her zaman bunu ikini yazdığın zaman eşitlik olabilmesi için bir bölü delta t. Delta t herhangi bir sabit. üç bölü delta t bu bire eşit. Yani şu an bir bölü delta t bir midir? Delta t de bir gibi düşün. Tamam mı? bir saniye gibi düşün. Şurayı da bir saniye, şurayı da bir saniye gibi düşün. Eşitlik olabilmesi için o zaman bunu üç ile çarpmam lazım. Ve eşitlik olabilmesi için yine birde eşitlemem için arkadaşlar içerisi iki olduğu için bunu iki ile çarpmam lazım. Neden? üç ile çarparsam bu üçler birbirini götürür ve bir bölü delta t kalır. iki ile çarparsam bunlar birbirini götürür ve bir bölü delta t kalır. O zaman değişimleri içine yazıyorsun. Ona göre gerekli sayıyı belirliyorsun paydada. Anlaştık mı? Ve son olarak bir şey burada ifade etmiyorum. Girenlerin başına da, girenlerin olduğu kısma da eksi getiriyorsun. Çünkü girenlerde yani hızı şöyle buluyoruz aslında biz, çok önemli ya. Son eksi ilk buluyoruz. Son derişim bölü ilk bul-, derişim bulduğumuz zaman negatif çıkıyor girenler. O negatifi pozitif yapmak için, hız negatif olmayacağı için o negatifi pozitif yapmak için başına eksi getiriyoruz. Dikkat edeceğim. Girenlerin katsayısı, yani şuranın başına şöyle bir ne getirmem lazım? Eksi. Aynı şekilde şuranın başına şöyle bir eksi getirmem gerekiyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Ee, yani şöyle, hani madem buraya bu kadar emek verdik, anlattık da mesela bu tepkimede, şu tepkimede sen bu hız eşitliğini nasıl yazarsın diye düşünüyorum. Ee, şu tepkimeyi sorayım ya, başka bir tepkime işte iki x artı y işte, e, şey diyelim dört z diyelim. Şöyle bir tepkimede hepsi gaz fazının hız eşitliği, hız bağıntıları arasındaki ilişki. Ya şöyle değil mi budur? Delta x bölü delta t şu. Eşitlik diyelim de şimdi sonra eşitlemek için işlem yapacağım. Y bölü delta t o da eşittir delta z bölü delta t diyelim. Sen görür görmez şu katsayısı hızıyla doğru orantılı ya, yani şurada iki düşüneceksin. Şurada bir değişimi bir molar. Buranın değişimi de dört düşüneceksin. E iki düşünmen için o zaman şuraya iki getirmen lazım. iki delta t ki birde eşitlensin. Şuraya bir şey yapmaman lazım. Şuraya da dört getirmen gerekiyor. Ve girenler eksi olduğu için şuranın baş katsayısına, buranın da baş katsayısına ne getirmen gerekiyor? Eksi getirmen gerekiyor ki bu eşitlik sağlanabilsin. Çünkü ikiler birbirini götürecek, değil mi? Burada da dörtler birbirini götürecek. İçinde dört olduğunu sana söylemez ama sen değişimin dört olduğunu görmen gerekiyor deyip uzatmadan ki bitirmiş olalım. Buraya bakalım. Ee, Mesela burada da kimya kanunları ile ilgili bir sorumuz var. N iki ve O iki elementlerinden yüz yirmi gram N O bileşiği elde ediliyor. N O'nun altmış dört gramı oksijen olduğuna göre bileşikteki N bölü O kütlece birleşme oranı kaçtır? Burada da biraz şıklarda sorun yaşayanlar oldu. İşte yedi bölü sekiz, sekiz bölü yedi arasında. Arkadaşlar sonuçta yüz yirmi gram artandan falan bahsetmiyor. yüz yirmi gram bileşiğin tamamı mı? Bileşiğin tamamı. E zaten N O'nun da N O bileşiğinin de altmış dört gramının oksijene olduğunu söylüyor. Artan yok burada bakın. Şu kadar artan var deseydi ona göre işlem yapardım. O zaman yüz yirmiden sen altmış dördü bir çıkaracaksın. Tamam. yüz yirmiden altmış çıktığı zaman altmış, elli altı mı kaldı burada? elli altı gram da o zaman şu elli altı gramı da N iki olacak. E, kütlece birleşme oranı dediğine göre toplam bileşikteki, e, azotun oksijene oranıdır. Anlaştık. Oksijene oranıdır. O zaman, e, elli altı bölü altmış dört olacaktır. sekize böldüğüm zaman yedi, sekize böldüğüm zaman sekiz olacak. Yani cevabımız yedi bölü sekiz olarak burada çıkmış olacaktır. E, yine hızlı tekrarlara devam edeceğiz. Bu şekilde geniş konu anlatımlı, e, tekrarlar yapmış olacağız arkadaşlar. Yani toplamda, e, yirmi sekiz dakika olmuş. Belki biraz bu video uzun oldu. Hızlandırırsınız, hızlandırmışsınızdır belki. Yani bu şekilde, e, hatırlatmalar iyi olacak. Parça parça, yani hani oturup düzenli yapamıyorsan eğer hani bir şeye, e, nereden ne alabilirsen anlık boş zamanlarını çok iyi değerlendir. Bu beş dakika olur, on dakika olur. Oradan bir bilgiyi aldığın zaman, e, tekrar etmen kalıcılığını sağlayacaktır. Hoşça kalın arkadaşlar.